Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Trabzonspor'la ilgili sıcak bir transfer açıklaması var. Onu öncelikle paylaşmak istiyorum. Bordo Mavili Kulüp e, Sergei Batagov için kap bildirimini yaptı. Futbolcuyla dört artı bir yıllık resmi sözleşme imzalandığı KAP'a bildirildi. Maliyet belli oldu. Ne kadar peki? Zorya Lugansk'a Ukrayna ekibine iki milyon euro bonservis ücretinin dört taksit halinde ödeneceği belirtildi. Futbolcuyla da dört artı bir yıllığına resmi sözleşme imzalandığı belirtildi. Bu sezon altı yüz kırk sekiz bin euro ödenecek olan Ukraynalı stoper için önümüzdeki sezon altı yüz seksen bin euro, iki bin yirmi altı yirmi yedi sezonu için yedi yüz yirmi altı bin euro, ardından yedi yüz yetmiş dokuz bin euro ve eğer bu, e, opsiyon dört artı birin bir yıllık opsiyonu kullanılırsa sekiz yüz seksen iki bin euro ödeneceği KAP'a bildirildi. Trabzonspor'a bir kez daha hayırlı olsun diyelim. Arseni Batagov. Ee, burada tabii Arseni Batagov stoper, ön libero, merkez orta saha ve sol bek olarak e, görev yapabiliyor. Bu önemli bir özellik. Genç bir futbolcu. Daha önce Trabzon'a gelişi Ukrayna'daki savaş nedeniyle tam üç kez iptal olmuştu. Ancak iki gün önce Bordo Mavililer için Trabzon'a ayak basmıştı. Zorya Lugansk'a geçtiğimiz sezon e, toplamda pardon altmış üç maçta görev yaptı Batagov. üç gol dört asist üretti bu periyotta. Daha önce Dnipro birde kırk altı maçta bir gol iki asist üretmişti. E, Arseni Batagov Trabzonspor'a bir kez daha hayırlı olsun diyelim. Stoper hattına yeni bir takviye daha yapılmış oldu bu şekilde. Aslında tam bir joker futbolcu ve genç, ileride iyi paralara satılabilecek potansiyele sahip. Gelelim Trabzonspor'un Rapid Wien maçına. İlk maç öncesi Trabzonspor'un her ne kadar Abdullah Avcı'nın oynattığı futbol taraftarı memnun etmese de o temaslı agresif futbolu vaat edilen göremesek de bir şekilde iyi bir sonuç alacağını e, düşündüğümü belirtmiştim. Ancak öyle olmadı. Trabzonspor bir sıfır kaybetti Rapid Wien'e ilk maçta Papara Park'ta. Ancak her şey bitti mi? Tabii ki hayır. Bordo Mavililer Perşembe gecesi rövanş, rövanşa çıkacak. Ben rövanş öncesi de aynı şeyleri söylemek istiyorum. Trabzonspor Rapid Wien'i eleyerek e, üst tura çıkacaktır diye düşünüyorum. Bunu niye söylüyorum? Çünkü Trabzonspor'un tarihi Avrupa'daki e, başarılarla dolu. E, şöyle söyleyelim. Trabzonspor bir kere Avrupa'da en fazla galibiyet alan Türk takımlarından birisi.
Trabzonspor. E, büyük takımlarla iyi maçlar oynadı. Gerektiği zaman gerektiği skorları almayı başardı. Tarih yazdı diyebiliriz bu konuyla ilgili. Baktığımızda Avrupa'daki tarihi galibiyetlerine Trabzonspor'un yetmiş altı yetmiş yedi sezonunda başlıyor aslında e, Trabzonspor'un serüveni. İlk önce İngiltere'nin Liverpool takımını mağlup ediyor. seksen üç seksen dört sezonunda İtalya'dan Inter, doksan doksan birde Barcelona, doksan dört doksan beşte ise Aston Villa e, takımını e, ma- mağlup etmeyi başarıyor bir sıfırlık sonuçta. Yine Karadeniz ekibi e, bin dokuz yüz seksen üç seksen dört sezonunda e, yendiği Inter'i on dört Eylül iki bin on birde de Şampiyonlar Ligi grup e, maçında bir sıfır mağlup etmeyi başarmıştı. Trabzonspor dediğimiz gibi Avrupa'da en çok galibiyet alan Türk takımlarından, temsilcilerimizden birisi. Bu nedenle Rapid Wien'i deplasmanda yenerek tur atacağına inanıyorum ben. E, hatırlayalım yine Abdullah Avcı e, önderliğinde, yani teknik direktör Abdullah Avcı iken Monaco'yu da dört sıfır gibi e, ki Fransa'nın en güçlü takımlarından birisi, e, dört sıfır gibi farklı bir skorla mağlup etmeyi başarmıştı. Trabzonspor'un Rapid Wien'i Perşembe akşamı yenerek e, tur atlayacağını, göğsümüzü bir kez daha kabartacağını tahmin ediyorum. Evet, Abdullah Avcı'nın oynattığı futbolu e, taraftarın bir bölümü beğenmiyor. Ancak istatistikler Abdullah Avcı'nın son derece başarılı olduğunu gösteriyor. E, biraz zaman gerekiyor. Yeni bir kadro kuruldu. Hemen kırıp dökmemek lazım bu konuda. E, baktığımızda zaten e, Türk takımlarının hem e, sezona başlarken e, birçok e, eksikle başladığını, sekteye uğradığını, transferlerinin zamanında yapılamadığını, sadece Trabzonspor üzerinde değil her takımımız hemen hemen bu şekilde e, bir e, işlerin rayına girmesi için bir süreç gerektiğini hep görüyoruz. Sezon başlarında bu nedenle büyük kayıplar e, yaşanmıştı daha önce. Yani ke, e, bizim temsilcilerimizden kat kat daha düşük e, güçlü takımlara e, mağlup olunup elenilmişti. Bu da hep bu geç kalmışlığın, geç hareket etmenin e, sonucu olarak ortaya çıkmıştı. Trabzonspor tabii ki takım baştan aşağıya değişti. Artık e, taraftar doğal olarak o vaat edilen, vaat edilen agresif temaslı futbolu bekliyor. Ancak Abdullah Avcı da özellikle Sivas'la berabere kalındığı maçtan sonra bir pivot santfor eksikliğinden e, bahsetmişti. Tabii ki e, forvet olarak Draguş oynuyor Trabzonspor'da, ancak beklentileri şu ana kadar karşılayabilmiş değil ki e, hem Avrupa Şampiyonası'nda çok e, önemli işler yapmıştı hem de geçtiğimiz sezon Gaziantep F K'da e, dişe dokunur işlere imza atmıştı. Ancak Trabzonspor'da henüz beklenen o e, etkiyi gösterebilmiş değil. Tabii ki Bordo Mavililer kesinlikle bir pivot, e, pivot santfor transferi gerçekleştirmek için e, çalışıyorlar. Burada tabii geç kalındı. E, şu, bugüne kadar bitirilmesi gerekiyordu e, gibi birçok yorum var. Ancak hatırlayalım, geçtiğimiz sezonda Trabzonspor Petkovic'te çok uzun süre uğraştıktan sonra e, Eylül'de, Eylül ayında Paul Onuachu'yu pat diye Trabzon'a indirmişti. Ve pa- o Paul Onuachu e, çok kısa süre oynasa da işte Afrika Uluslar e, Kupası sakatlıklar nedeniyle sadece yirmi beş maçta oynasa da e, kısa sürede gösterdiği etkiyle e, Trabzonspor taraftarının gönlünü kazanmıştı. E, bu dönemde Southampton'a Paul Onuachu için birçok teklifle gidildi. Ardından e, red cevapları alındıktan sonra e, oklar Weghorst'a döndü. Yine Beşiktaş'ta bir dönem fırtına gibi esen ve ardından düşüşe geçen Hollandalı forvete yönelildi. E, ancak tabii ki dönem dönem zaman zaman e, bazen Paul Onuachu, bazen e, Weghorst ismi ön plana çıktı. Ba- anlaşmaya yaklaştı, uzaklaştı derken Trabzonspor'un e, yeniden Paul Onuachu için harekete geçtiğini belirtebiliriz. Weghorst'ta beklenen indirimi Burnley kulübü yapmadı. Trabzonspor'da e, Weghorst'u şimdilik ikinci plana atmış gibi gözüküyor. Yeniden bir numaralı aday Paul Onuachu. Aslında her zaman bir numaralı aday Paul Onuachu'ydu ancak Southampton'ın inadı kırılmamıştı. Hatırlayalım, Bordo Maviller Paul Onuachu için en son e, Southampton'a bonuslarla beraber yedi milyon euroluk bir teklif yapmıştı. Ve Southampton bu teklifi reddetmişti. E, aslında Paul Onuachu Southampton'ın önümüzdeki sezonki e, planlamasında yer alan bir futbolcu değil. Çok uzun süre takımla bile çalışmadı. Sonra sürpriz bir şekilde kadroya dahil edildi. Artık e, devam ediyor takımla çalışmalara. Southampton hocası e, Russell Martin Paul Onuachu için şu açıklamayı yaptı. Özgüven açısından geçtiğimiz sezondan çok farklı bir Paul'la karşı karşıyayız. Bu yaz e, o farklı bir canavar ve burada olduğu müddetçe ondan yararlanmak istiyoruz. De, e, bu açıklama sonrası aslında Paul Onuachu stratejisi hem e, Trabzonspor cephesinden hem de Southampton'dan e, devam ediyor. E, bir e, ne diyelim, Trabzonspor mümkün olan en düşük fiyatı almak istiyor. Ancak Paul Onuachu'yu on sekiz milyon euroya renklerine bağlayan e, Southampton'da e, tabii ki mümkün olan en büyük karı etmek için sıkı şekilde pazarlık yapıyor, dik duruyor. Trabzonspor bu hafta e, yani bir hafta içerisinde Paul Onuachu için Southampton'da yeniden masaya oturma e, kararı verdi. E, bu şekilde Trabzonspor için artık Paul Onuachu bir kez daha forvet hattında bir numaralı aday, aday durumunda. Paul Onuachu'nun alınması için e, burada tabii Trabzonspor'un e, işte lige Sivas beraberliğiyle başlaması, e, Rapid Viyana'ya ilk maçta kaybedilmiş olması yönetimi biraz zorluyor tabii ki. E, aslında bir fırsat transferi olabilir. Eylül'de e, bir Eylül tarihinde Avrupa'da transferlerin sona ermesi, bizde devam etmesi, e, Southampton'ın şu ana kadar Onuachu için ya da herhangi bir e, futbolcudan bahsedebiliriz bu konuyla ilgili. Aynı şeyler geçerli. E, Southampton'ın biz e, Onuachu için beklenen e, teklifi alamamış olması bu transferin Trabzonspor için bir fırsat transferine dönme ihtimalini güçlendiriyor. Ancak Eylül ayına kadar yönetim bekleyecek, be, beklememe kararı aldı. Ee, önümüzdeki işte bir haftada bu e, bir hafta içerisinde Trabzonspor yeniden İngiliz ekibinin kapısını çalarak Paul Onuachu için yeni bir teklif daha sunacak. Burada yedi milyon euronun e, artırılıp artırılmayacağını bilmiyoruz ancak e, dediğimiz gibi Paul Onuachu'nun Trabzonspor'a gelmeyi çok istemesi nedeniyle İngiliz ekibinin de gardının biraz daha düşeceğini tahmin ediyoruz. Bakalım gelişmeleri hep beraber takip edeceğiz. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumlarınızı videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Herkese iyi geceler diliyorum.